Osman'cığım çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Şimdi yeni dönemde bundan sonra saati de ayarlayalım.
Teşekkür ederim Hadi abi.
Bizim yayınlarımız normalde bu süreçte akşam saat 20.30'da yapıyoruz. Ramazan ayı geliyor ve Ramazan ayında da galiba iftar vaktine göre ayarlama yapacağız. Kendini ayarla. Bundan sonra bu seçim masasını bugünden itibaren kuruyoruz. 10 Mart'tan itibaren.
Tamam abi.
Her gün, her gün, hemen her gün diyorum. Bak dikkat et. Mutlaka seninle bağlantı yapacağız. Bilgiler alacağız, paylaşacağız. Uyarılarımızı yapacağız. Öyle bazı isimler var. Dün önceki gün dedi ben CHP'li bir gazeteci olarak bunu içime sindiremiyorum. Kelli felli büyük gazeteci Yılmaz Özdil. Adını da söyledi yani ben CHP'li gazeteciyim dedi. Her ne kadar bize yandaş, candaş, tetikçi bilmem ne falan deseler de biz burada bir takım şeyleri haykıralım, beraber haykıralım. Güzel şeyler yapalım inşallah.
Hadi abi ben şunu söylüyorum son olarak. Biz de gazeteciyiz ama ben özellikle Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Devlet Bahçeli'den yana taraf olmamdan da gurur duyuyorum. Açık ve net söylüyorum ben. Yani gazeteciyim ama Türk devletinin bekası için Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Bahçeli'den yana tavır koymaya devam edeceğim. Bu seçimler 14 Mayıs'taki seçimlerin Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'nin seçimleri olmadığını, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasının da seçimi olduğunu açık ve net söylüyorum.
Evet.
Karşıdaki blok belli. Eğer FETÖ, eğer PKK bir muhalefeti destekliyorsa onun yanında olmak ihanettir.
Ya eyvallah da ben de şunu söyleyeyim. Yani Yılmaz Özdil ben CHP'li bir gazeteci olarak bunu söylüyorum demesinde bir sakınca yoksa senin de ben Tayyip Erdoğan'ı ve Bahçeli'yi destekliyorum, tarafıyım, desteklemeye de devam edeceğim demen ya da benim dönüp efendim benim tarafım belli, evet benim tarafım belli kardeşim. Yani gazeteciyim ama her gazetecinin bir tarafı var. Hiç kimse yalan konuşmasın. Yani bu Millet İttifakı, Meral Akşener İttifakı dağıttıktan sonra ortaya çıkan kendine gazeteci diyen, yandaş değiliz, işte taraf değiliz bilmem ne diyen tiplerin tamamı böyle sapır sapır döküldü. Meral Akşener'e ağza alınmayacak hakaretler ettiler. Ben, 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 ben diye sıraya girdiler, kuyruğa girdiler. Ulan madem siz böyle söylüyorsunuz, yani affedersin ulan dallamalar. Bizim günahımız ne o zaman? Yani bize yandaş, yandaş, candaş, tetikçi. Hayırdır? Yani sizin yaptığınız tetikçilik değil mi?
Abi son olarak da şunu söyleyeyim. Hadi abi son olarak da şunu söyleyeyim. Biraz da kendimize dönerek söylüyorum.
Bakın internethaber ben yıllardan beri yazıyorum. Özgürce yazıyorum. Tek bir yazıma müdahale etmediğini de gururla söylüyorum. O konuda teşekkür ediyorum. İnsanlar internethabere sahip çıksınlar. Bazıları kaçıyorlar o yana bu yana. Kardeşim dürüst, açık, şeffaf, net. İnternethaber sitesi burada. Devletten yana, milletten yana, cumhuriyetten yana. Bu kadar net. Hiçbir gün devletine karşı bir haber çıktı mı? Hiçbir gün millete karşı bir haber çıktı mı? Hiçbir gün devletin bekasına dil uzatanlara destek oldu mu? Hayır. O açıdan internethaber sitesine herkesin sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum. Son derece şeffaf, son derece saygın bir site. İnşallah bundan sonra birileri de bu mesajımızı alır. Birileri de özellikle söylüyorum. O birileri de herkes kendini iyi bilir. Onlara da burada mesajı verelim yani.
Vallahi Osman, <laughs> Sedef Kabaş biliyorsun Cumhurbaşkanımıza çok ağır hakaretler etti. Çok ağır hakaretler etti. Ve o kadar güzel sahiplendiler ki ben kıskandım. Canan Kaftancıoğlu Cumhurbaşkanımızın ölmüş anasına küfür etti. Ceza aldı. O kadar sahiplendiler ki vallahi yine kıskandım. Yani sahiplenme noktasında sen benim kardeşimsin.
Evet abi.
Yani Ankara'dasın. Olup bitenleri de izliyorsun. Şimdi bugün bir arkadaşım geldi. Ya diyor arkadaş sen dayak yiye diye perişan oldun. Süleyman Özışık kanser oldu, kanser. Ve siz hala bu iktidarı savunuyorsunuz. Dedim biz bu iktidarı savunmuyoruz. Biz Recep Tayyip Erdoğan'ı savunuyoruz. Biz onun bir dava adamı olduğunu, bu ülkeye hizmet etmek için kendini paramparça ettiğini bildiğimiz için, gördüğümüz için biz o mücadeleyi veriyoruz.
Aynen öyle abi. Aynen.
Ne yapalım yani, dönelim mi? Döneklik mi yapalım?
Abi şimdi şöyle bir şey var.
İhanet mi edelim?
Tabii Hadi abi şimdi düzene baktığımız zaman düzende o tip adamlar çok olduğu için onlar Hadi Özışık'ı ve İnternethaber öyle görüyorlar. Yani Hadi Özışık'ın omurgalı olduğunu hesaplayamıyorlar. O açıdan ama üzüntü verici de işte o dediğimiz kişilerin değil, dediğimiz kitlenin sahip çıkmaması. Yani İnternethaber'in bu kadar saldırı altında olduğu veya destek görmediği dönemde kimlerin destek gördüğünü, kimlerin neler yaptığını da şahit oluyoruz yani. O açıdan yine tekrarlıyorum ben. Eğer devletten yanaysanız, eğer bu ülkenin güzelliğini istiyorsanız gerçek gazetecileri, gerçek sevdalılara, gerçek internethaber gibi haber sitelerine destek olun kardeşim. Biz kimse adına bir şey istemiyoruz. Bakın bir mücadele var ortada. Bir büyük bir mücadele var. Bir tarafta koca bir kitleyi almışlar. Amerika'sı, Fransa'sı, Almanya'sı, FETÖ'sü, PKK'sı, HDP'si, Biden'i hepsi içinde.
Düşünebiliyor musun? Bir tarafta böyle bir blok var. Bir tarafta Sayın Tayyip Erdoğan ve Sayın Bahçeli dışında kimse yok. Medyasına baktığımız zaman da akşam ben bir televizyon kanalını izliyorum. Böyle ismini de vermek istiyorum. CNN Türk'ü izliyorum. Ne şiş yansın ne kebap yansın. Fox TV'ye bakıyorum. Habertürk'e bakıyorum. İnanılmaz bir şekilde muhalefeti bir araya getirmek için olağanüstü bir diyorlar. Yapıyorlar. Bakıyorum CNN Türkiye ne şiş yansın, ne kebap yansın, ne öbür yapsın. Böyle de bir yapı var. Yani gerçek Recep Tayyip Erdoğan sevdalılarına herkes sahip çıksın yani.